Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft zengin fakir hayatı bölüm dörtü çekiyoruz ve yanımda yine Yiğit var.
Ben varım kardeş bisiklet.
Çabuk başlayalım.
Ya vurmuyorum, vurmuyorum ben sana.
Ve çabuk başlayalım. Oh ya. En son en son zengin beni onun gibi zengin yapmıştı. Oh.
Merhaba.
Aa, zengin abi.
Bana abi deme ya.
Ee,
Bana Yıldırım de bana.
senin adın e, Yiğit. Ne yaptın sen?
Setimi çıkardım. Suratıma bakmak istedim. Çok temiz bir suratım var.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Ee, bugün nedir taşından ev yapalım mı?
Tamam. Ben o zaman Nether'a gidip daha çok taş toplayayım.
Tamam. E, dur dur. Ben toplarım. Sen gel sen, sen evi yap, ben e, toplarım sana bayağı bir altmış dört tane. Şurada acıktım da yemek yiyeyim. Hop gideyim şöyle. Oh. Hadi. Ah. Başım dönüyor. Ah başım. Ah. Başım çok ağrıyor. Oh ya, sonunda geldim. Canım neden azaldı bilmiyorum. Şuradan topluyorum. Oha lan. Zombi havada uçtu. Olmaz ki böyle.
Fakire cepten mesaj atsam mı acaba?
Yıldırım ay Yiğit de bana bir tane telefon vermişti. Oh. Şaka yaptım.
Ah arayayım. Alo.
Efendim.
Bu taşlar yetmedi eve, birazcık daha taş getirir misin?
Tamam, getireceğim zaten.
Bir de bir tane lav kovası lazım.
Lav kovası.
<clears throat> Lav yani.
Tamam. Lava aldım.
Ben de senin yanına geliyorum. Ah başım.
Tamam gel.
Nether portalı.
Oh. Şuradan toplayayım şunları. Bayağı bir tane toplayayım.
Ah Nether portalı kırıldı.
Eh.
Hop şöyle.
Eh.
Kontrol hop.
Şuradan bayağı bir toplayayım. Bayağı bayağı bayağı. Şuradan. Oh oh oh. Bayağı bir topladım. altmış.
Bu Nether portalı neden böyle kırılıyor ya?
Neyse hadi.
Bayağı bir topladım. Gideyim artık. Aa, oyun dondu.
Ah, başım dönüyor.
Aa, zengin.
Fakir. Efe.
Hı?
Ah Efe.
Aa, Yiğit. Al lav kovası.
Benim adım Yıldırım ya. Sen bana niye gidiyorsun?
Yıldırım. Aa, başım dönüyor. Oh ya. Başım döndü ama geldim. Aa, sen de
Ah. Nether portalını kırdım.
neden neden? E, bir şey söyleyeceğim. Yıldırım, e, bana da o sendeki güçlü şeyleri verir misin?
Nasıl yani?
Şunlardan. Şu güçlü şeyler. Şöyle balta, elma kazma falan.
Tabii ki.
Dur. He, olur mu abi?
Olur, al. Atıyorum bak.
Oh, sağ ol. Şu koyun. Git buradan.
Aa, yayın var. Şundan attım. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Nerede? Bana gelmedi.
Neyse başlat.
Oh ya abi. Sonunda verdim. Şu. Şunu al. Ee, şunu al. Kürek. Şunu. Bekle.
Hı.
Obiye, obiye, obiye. Öl. Bişk. Uf. Abi neyse bak bende bayağı bir nether bloğu var.
At bana.
Ha, abi benim
Peki.
şuraya yapayım daha var. altmış dört tane var.
Ay çıkamadım.
Tamam abi ya da sen yap, atayım ben sana.
Ah, lavı koydum.
Abi attım ben sana burada.
Hoppala.
Bak istersen gideyim daha toplayayım.
Hmm, birazcık daha toplasam güzel olabilir aslında.
Çakmak taşı ver.
Bir dakika. Bekle bekle, ben yaktım portalı, yaktım.
Ben dur ben ne yapacaktım? Heh. Şuradaki şeyleri atayım buraya. Şuradaki şeyleri atayım. Hop. Tamamdır.
Fakir.
Ben fakir değilim.
Efe.
Efendim Yıldırım.
Gel.
E, dur bizim kapıda var.
Ah, neredesin?
Heh.
Buyur. Al bak bu çakmağı. Dönüşte sıkıntı olmasın.
Tamam olmaz inşallah.
Tut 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 tut.
İyi.
Ben koyun. Bir tane koyun
Bak dur abi bakayım bu çok mu hızlı ya, o kazıyor? Evet ya bu çok hızlı kazıyormuş. Neyse bir şey olmaz. Ah başım dönüyor. Oh ya sonunda geldim. Başım çok dönüyor bu şekilde. Sen kime artistik taslıyorsun? Oh ya.
Gidip artık eve devam edelim.
Ee, e, al sana. Ee, al. Dur ben zengin abiyi arayayım. Telefonum nerede? Heh. Alo.
Alo.
Ee, Yıldırım.
Yok lan, kim o? Efendim.
E, kaç tane topluyorum burada?
Bir altmış dörtlük topla yeter.
Tamam, bay bay. Hop. Kapattım. Şu kazma var ya. Abi tek alıyor. Oo, kazmaya bakın, çok güzel. Bum bum. Çok hızlı kazıyor. Ben bu kazmayla iki altmış dörtlük toplarım ya.
Alo.
Ef- Efendim.
Alo sen iki altmış dörtlük topla iki.
Tamam Yıldırım. Şunu şuraya alayım da kaç tane olduğunu bileyim. Şöyle bayağı bir toplayayım. Oh. Bayağı bir topladım. Böyle. Kaç tane demişti ya. Neyse bir altmış dörtlük yeter belki. Evet evet bir altmış dörtlük yeter. Ah.
Of, acaba anladım mı söylediğini? Hızlı söyledim biraz veya nedir derdim. Duymamış olabilir.
Eh.
Tekrar arayıp söylesene.
Ah başım dönüyor.
Hı.
Ah ya sonunda geldim.
Ha. Aa merhaba.
Yıldırım e, altmış dört tane demiştin değil mi?
Hayır ben iki altmış dörtlük demiştim.
Ay altmış beş tane demiştin değil mi? Ah.
Komik mi?
altmış beş tane. Bak şurada da var.
Allah onu da atmadığın için çok teşekkürler.
<laughs>
Yani atmasan gına gelecek.
Akşam oluyor. Yatalım bence.
Bilmiyordum. Çok sağ ol.
<laughs> Abi ya sen ne de komiksin.
Vallahi bana eskiden komik fakir derlerdi. Büyüyünce fıkracı olacaksın derlerdi.
<laughs> Vallahi.
Evet vallahi derlerdi.
Abi.
Lan, lan bak vurma. Allah bak. Vur hadi vur hadi vur.
Vallahi.
Vur. Sen demek. Ah.
Ay abi. <laughs> Öldüm öldüm.
<laughs> Ben de öldüm.
Nerede spawn point? Şöyle şurada spawn. Abi yatalım mı? <laughs> Vallahi mı?
Ben yattım bile. Vallahi yattım.
Aferin.
Vur.
<laughs> Yıldırım. Şaka yaptım. Oh.
Çabuk yat lan çabuk.
Ben yattım. Sen yat.
Çok ses geliyor ya. Horluyor horluyor.
<laughs>
Horulduyor resmen.
Oh.
<laughs>
Hala uyanmadım.
Abi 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 öldüm öldüm öldüm. Çatı.
Bak sen de müthişsin.
Abi özür dilerim.
Adamın asabını bozma bak.
Bozarsam ne olur? Evini yakmayayım abi yanlışlıkla. Abi savaş yapmayalım ya.
Arkadaşlar özür dileriz. Bu bölüm P V P'ye döndü.
<laughs> Aynen.
Git oklarını al.
Oh ya. Aa, Yıldırım.
Ne?
Çabuk eve.
Anam.
Anam ölüyor musun Fuat abi?
Lan ne yapıyorsun?
Ya oğlum yanıyor yanıyor. Lan yanıyor.
Ne yaptın?
Sen yaptın. Yanıyor Fuat abi.
Ne yapıyorsun koçum?
Bilmiyorum.
Şuraya da bir tane koy. Ah ben de mekedim.
Ah niye vurdu bana?
Lan bana kuru kumu ver. Oğlum bak üç buçuk kalbim kaldı, ayıp oluyor ha.
<laughs> Sen bana vuruyorsun, ne yap?
Çocuk bana ruh kumu ver.
Bu. Ay. <laughs>
Ruh kumlarını sana yedireceğim bil ama. Lan ne yapıyorsun?
Oh yanıyorum yanıyorum Fuat abi yandım. Şaka yaptım. Eee.
Lan bana ruh kumu ver, ruh kumu.
<laughs> Ruhumu verdim oğlum zaten.
Geri aldım.
Vallahi yalancı.
Yanıyorsun Fuat abi.
Yanmıyorum ben Fuat abi, sen yanıyorsun Fuat abi.
Fuat.
Fuat.
Lan Fuat. Ne yapıyorsun lan? Fuat.
Bir şey yapmıyorum Fuat abi. Şu örümceğe vurdum. Evin, evin yanıyor Fuat abi.
Kafalı.
Fuat abi evleri değiştirelim mi? He? Fuat abi evleri değiştirelim mi? Fuat abi Yıldırım bana niye vuruyorsun? Oha.
Oha!
Tek attı lan. Kendi evimde dur. Hemen bana niye vuruyorsun? Ben de senin gibi zenginim. Artık nedirden bu evi yapsam? Sen kime vuruyorsun?
Oha oha oha! <laughs> Bir, bir altmış dörtlük daha nedir taşı lazım.
<laughs> Tamam.
Ah bu. Ah ya. Ben buraya geldim de. Aa bende size altmış dört tane nerede taşı varmış. Aa başım dönüyor. Oh ya sonunda geldi. Ee, zengin ay Yıldırım evde değil. Onun geri kalan işini ben yapayım. Aa Yıldırım abi ne? Bana vurma artık ya lütfen.
Peki peki. Şaka yapıyorum ya, ben fakirler çok severim. Aslında fakirleri hiç sevmem.
Sen niye bana yardım ettin?
Ben sadece biraz yapıyorum.
Abi lütfen.
Suratıma bak.
Hı?
Suratıma bak.
Abi şaka mı yapıyorsun?
Tabii ki şaka yapıyorum.
<laughs> Abi çok komiksin ya.
Niye canım ne yaptığımı zannetmiştim?
<laughs>
Bunu kır. Bunu koy.
Neyse. Arkadaşlar bizim de e, böyle zengin fakir bölüm dördümüzün sonuna geldik. Böyle e, Nether'dan ev yapalım diye dedik. Evet ve daha daha fazla zengin fakir istiyorsanız like atmayı like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Aa, aa, oğlum ölüyorum.
Hepinize iyi günler ve bay bay.
Bay bay.